Madem Urfa Kızılay'a geldik, bir ölçüde o da vardı. Şimdi sizin üçüncü dönemimiz.
Evet.
Yaklaşık 8 yıldır.
9, evet 8 yıldır şu anda 9'da bitecek.
9 yıldır, evet. Ya, İnşallah diyelim.
Evet, evet.
Nasıl bir Kızılay aldınız? Üstüne neler ekledik?
Evet, evet.
Siz biraz toparladınız ama ben bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Hiçbir zaman ben hastanedeki başhekimlik dönemimde de başka diğer işlerde de geçmişi kötüleyerek kendimi methetmek istemem.
Yani ekip olarak evet. Yok, öyle bir kastım da yoktu. Sizin de öyle bir şeyiniz olmaz.
O zamanki imkanlar, evet, o zamanki imkanlar, o zamanki koşullar nedeniyle yine Kızılay'da görev olmuş alan arkadaşlar ellerinden gelen en aktif görevi yaptılar.
Evet. Evet.
Ben buna inanıyorum. Ancak Kızılay'ın son zamanlar bir hamle yapmış olması genel merkez nezdinde bizim arkadaşları da motive etti ve bizler halkın içerisinde, hele hele benim tanınmış bir yüzüm var halkın arasında.
Evet. Evet, maşallah diyelim.
İdarecilik dönemim, başhekimlik dönemim, cerrahlık dönemim nedeniyle de vatandaş kesinlikle itibar ediyor, kesinlikle güveniyor ve o bakımdan Urfa'da ciddi bir kalkınma hamlesi yaptık. Urfa'nın henüz sorunları bitti mi? Hayır. Kan sorunumuz var. Efendime söyleyeyim, toplum merkezi sorunumuz var.
Kan merkezimiz, kan işlemi, evet.
Ve bina sorunumuz var. Bunları inşallah geçen hafta genel başkanımız buradaydı. Genel müdürler buradaydı. Sağ olsunlar bizleri seviyorlar ve dolayısıyla Urfa'da inşallah eski Kız Hemşire Koleji'nin yerinde biz bir Kızılay kampüsü yapacağız. İçerisinde az önce evet, evet vereyim.
Bunu da bir müjde olarak
Basın olarak sizler de lütfen bizleri destekleyiniz.
her zaman yanınızdayız hocam.
Urfa için Urfa'nın 49 yıllık kan sorununu, 49 yıllık Kızılay sorununu, ilk yardım sorununu, toplum merkezi sorununu inşallah böylece çözmüş olacağız. Tabii ki sizlerin desteğiyle ve halkımızın bize olan inancı ve güveniyle.